Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terzah. Değerli Ehl-i Beyt dostları, bugün de altıncı imamımız olan Hazreti İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın kısaca hayatından bahsedeceğiz ve onun vermiş olduğu bir dersten, bir olaydan bahsedeceğiz. Hazreti İmam Cafer Sadık Aleyhisselam Hicri seksen üç yılında on yedi Rebiülevvel ayında dünyaya geldi. Değerli babası Muhammed Bakır ve kıymetli annesi ise Fatıma'dır. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam Allah'ın fermanıyla ve Peygamber Efendimizin düsturuyla e, oğlu İmam Cafer Sadık'ı e, önder olarak ve imam olarak e, tayin etti ve insanlara bildirdi. Hazreti İmam Sadık Aleyhisselam dinin hükümlerini yaymak için, Kur'an'ın kanunlarını neşretmek için e, takriben e, daha iyi şartlarda, daha özgür şartlara sahip oldu. Çünkü e, onun zamanında yaşayan yöneticiler e, çeşitli savaşlar, birçok savaşlar, e, çeşitli sıkıntılar ve meşguliyetlerden dolayı e, İmam Sadık Aleyhisselam'a e, diğer imamlarımız gibi fazla eziyet edemediler. İmam Aleyhisselam da bu e, fırsatı iyi değerlendirip e, dinin bilgilerini ve İslam'ın kültürünü neşretti, yaydı, insanlara anlattı. Bu yolda çok çalıştı. İnsanlara İslam inançlarını ve İslam'ın yüce ahlakını öğretiyor ve öğrenciler yetiştiriyordu. İmam Sadık Aleyhisselam'ın öğrencileri dört bin civarına ulaşmıştı. Bu öğrenciler İmam Sadık Aleyhisselam'dan ders alıyor, çeşitli ilimlerde ve çeşitli bölümlerde e, çeşitli kitaplar hazırlıyor, değerli kitaplar yazıyorlar ve o kitaplar günümüze kadar ulaşıyor. Onları bizlere e, yadigar bıraktılar. Hazreti İmam Sadık Aleyhisselam e, Kur'an'ın hakikatlerini ve İslam dininin gerçeklerini olduğu gibi orijinal şekliyle e, insanlara anlattı ve insanları bu konuda aydınlattı. Peygamber Efendimizin ve Hazreti Ali'nin e, gerçek davranışlarını, ahlakını, inançlarını e, insanlara anlattı ve tanıttı. Yine İmam Sadık Aleyhisselam e, hakiki Müslümanın ve gerçek Şiaların, onları takip eden Alevilerin, on iki imamcıların, Ehl-i Beytçilerin e, gerçek ve hakiki e, alamet ve nişanelerini e, beyan etti. Bu yüzden de Şia mezhebine Caferi mezhebi de e, denilmiştir. Hazreti İmam Sadık Aleyhisselam e, bu dünyada yaklaşık olarak altmış beş yıl yaşadı ve Hicri yüz kırk sekiz yılında e, Şevval ayının yirmi beşinde Medine'de şehit oldu. Ve pak bedenini Baki kabristanlığında e, İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın kenarında toprağa verdiler. Allah'ın selamı o yüce imamımıza olsun. Evet, şimdiye kadar altı imamımızı kısa, kısaca hayatını ve onlarla ilgili e, birkaç olaydan bahsettik. Bu altıncı, altı imamımız sırasıyla şöyleydi. İmam Hazreti İmam Ali Aleyhisselam, Hazreti İmam Hasan Aleyhisselam, Hazreti Hüs- İmam Hüseyin Aleyhisselam, Hazreti Ali Zeynel Abidin Aleyhisselam, Hazreti Muhammed Bakır Aleyhisselam, Hazreti İmam Caferi Sadık Aleyhisselam. Evet, bunlar altı imamımızdı. İnşallah Allah nasip eder de e, başarı verirse diğer altı imamımızın da kısaca hayatından ve onlarla ilgili e, bazı olaylardan bahsedeceğiz.
Demiştik ki imamla ilgili bir olay vardı. O e, olay da şu şekilde gerçekleşiyor. Ee, İmam Sadık Aleyhisselam zamanında Müslümanların yiyeceklerini ambar ediyorlar, saklıyorlardı. Ee, İmam Sadık Aleyhisselam zamanında bütün evlerde tandır vardı, hem de e, el değirmeni vardı. Herkes ekmek hazırlamak için, ekmek tedarik etmek için evinde el değirmeni bulunduruyor, buğday satın alıyordu. Ve böyle daha sonra da bu buğdayla ekmek, e, buğdayı un yapıyor ve ekmek pişiriyorlardı. Kimin mali gücü daha fazlaysa e, bir yıllık masrafı için, harcamaları için bir yıllık e, buğday satın alıyor ve evinde saklıyor ve koruyordu. E, o yıl buğday kıtlığı oldu. Yani buğday çok az bulunur oldu ve buğdayın fiyatı da yükseldi. İnsanlar olmaya ki e, buğday bulunmaz da aç kalırız diye korkuya kapıldılar. Kimin evinde buğday varsa onu korumaya ve gizlemeye çalıştı. Buğdayı olmayan da bir yıllık buğday satın almak için e, harekete geçti. Ve yüksek bir fiyatla e, buğday alıyor ve onu evinde saklıyor ve biriktiriyordu. Ama fakir insanlar mecburdular ki e, buğdaylarını günden güne e, tedarik etsinler. Eğer buğday bulamazlarsa da aç kalıyorlardı. İmam Sadık Aleyhisselam'ın hizmetçisi şöyle anlatıyor. İmam Sadık Aleyhisselam e, buğdayın bulunmaz olduğunu, az bulunur olduğunu haber alınca beni çağırdı ve bana şöyle sordu. E, bu yıl bizim evde e, buğdayımız var mı? Ben e, İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın evi için e, fazla miktarda buğday satın aldığımdan dedim ki evet, e, buğdayımız var. Kaç ayı e, kaç ay için bize yeterli kadar buğday mevcut. Bu yüzden de sevinçliydim bu şekilde olduğundan dolayı.
Böyle buğdayın az bulunur olduğu bir yılda İmam Sadık Aleyhisselam'ın evine buğday aldığımdan ve onları açlıktan kurtardığımdan dolayı çok sevinçliydim. Ee, İmam Sadık Aleyhisselam'ın bu yüzden de beni teşvik edeceğini bekliyordum. Zannediyordum ki İmam Sadık Aleyhisselam bana şöyle diyecek: E, ne güzel, buğdayları e, koru ve sakla ve eğer gücün yeterse biraz daha fazla buğday satın al. Ama beklentimin tam tersine İmam Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdu: Buğdayları götür, e, buğday meydanında sat, insanların hizmetine ver, e, onlara ucuz bir şekilde sat, insanlar e, bu zor durumda ihtiyaçlarını giderebilsinler. Ben şaşırmış bir şekilde bu buğdayları götürüp satayım mı diye söyledim. Ve rahatsız olmuş bir şekilde e, dedim ki bu buğdayları götürüp satayım, insanların e, insanlara mı sunayım? Medine'de buğday bulunmaz olmuş, çok az. Eğer bunları satar isek artık e, buğday bulamayız. O zaman da aç kalırız. İmam Sadık Aleyhisselam daha muhkem bir e, ses tonuyla dedi ki sana ne dediysem onu yap sen. Götür sat. E, en erken zamanda bütün bu buğdayları evimizden götür ve insanlara sun dedi. Ben buğdayları alıp buğday pazarında satmaya götürdüm ve ucuz ucuz bir fiyatla da buğdayları sattım. Eve döndüğümde e, bunu İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'a bildirdim. İmam Aleyhisselam şöyle buyurdu: Bugünden itibaren benim evimin e, ekmek ihtiyacını günlük olarak te- tedarik et. Ve yarısı buğdaydan olsun, yarısı da arpadan olsun. Bu şekilde her gün gidip e, bizim evimiz için buğday, buğday ve arpa satın al.
Eğer buğday pazarında arpa ve buğday varsa getiririz, ekmek yaparız, pişiririz, yeriz. Eğer buğday ve buğday ve e, arpa yoksa fakir insanlar gibi hareket ederiz. Çünkü onlar e, buğday biriktiremiyorlar, buğday ambar yapamıyorlar, depolayamıyorlar. O şekilde davranırız. Biz böyle bir yılda Müslümanların e, yiyeceklerini ambar etmemeliyiz. Evimizde saklamamalıyız, biriktirmemeliyiz. Ben yıl sonuna kadar evimin e, ihtiyaçlarını karşılayabilirdim. Ekmek tedarik edebilirdim. Ama bu işi yapmadım. Şimdiden itibaren evimin e, yiyecek yiyeceğini, yani ekmeğini hazır ede, günden güne hazır edelim ve böylece e, fakirlere ve yoksullara yardım etmiş oluruz. Ve e, dünyayı, dünyamızın idare edilmesinde Allahu Teala Teala'ya itaat etmiş sayılırız. Evet, bu şekilde İmam Aleyhisselam fakir insanları düşünüyor, yoksul insanları düşünüyor, Müslümanların genelini, çoğunluğu düşünüyor ve kendini onlardan ayrı görmüyor. Bu şekilde bizlere ders veriyor. Allahu Teala inşallah bu derslerden en güzel şekilde e, ders almayı, ibret almayı ve hayatımızda yaşamayı ve böylece e, dürüst bir kul olmayı hepimize inşallah nasip eder. Allah hepimize bu konuda ve bütün hareketlerimiz ve düşüncelerimiz konusunda istediği şekilde hareket edip istediği şekilde düşünmeyi nasip etsin. Allah hepimize güç ve kudret versin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.